Önce bu fiş başlığımızı kesip ayıracağız. Üzerindeki bu kaplama plastiği ayıracağız. Fişleri ortaya çıkarttık. Uçlarını sıyıralım. Fişlerimizi ucunu sıyırdık. Şimdi bu, bu fiş başlığımızı sökelim. Fişi söktük, içini çıkarttık. Bunda topraklama olmadığı için buradaki bu gördüğünüz somun topraklama. Topraklama olmadığı için topraklamayı bağlamayacağız. Sadece nötrle farzı bağlayacağız. Bunu gevşetiyorum. Kablonun birini buraya, birini de buraya. Vidalarını söküp burada takıp vidalarını sıkacağız. Önce kablolarını, fişlerini bir gevşeteyim. Civatasını. Kabloyu da böyle katlayın ki böyle tel tel taktığınızda tekrar rahat yerinden çıkabiliyor. Böyle biraz çevirin. İkiye katlayıp öyle takın. Kablo yerinden çıkması kolay kolay.
Takmadan önce bu kablonun fiş başlığının kabını geçirelim. Onu unutmayalım. Bazen insan unutuyor onu. Bunu iyice yerine taktıktan sonra cıvatalarımızı sıkıştırıyoruz. Kablonun geri çekilmemesi için bunu muhakkak sıkıştırın ki vidaları bu kabloyu geri çekerken gevşemesin onlar. Kabloyu çekmiyor. Bunu sıkmasanız kablonun yükü buradaki cıvatalara düşüyor. O zaman kablo rahatlıkla çıkabiliyor. Bunu sıktığımızda kablonun geri gelmesini engelliyor. Şimdi kabımızı getirdik. Bunu vidalayacağız. Fiş başlığımız. Kabı taktık. Civatasını yerine takıp sıkıştıracağız. Arkadaşlar bu kadar. Fiş başlığını böyle kestik. Yeni aldığımız fiş başlığını taktık. Ya sizde de bu şekil sorunlar olursa makineyi tamire ustaya götürmeye gerek yok. Böyle bir fiş başlığı alın. Zaten evinizde de böyle bu tür el aletleri varsa rahatlıkla yapabilirsiniz. Hayırlı seyirler.